Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bacağımın arka tarafına bir tane Tazmanya canavarı dövmesi yaptıracağım. Şu an Eren de hazırlıklarını yapıyor. Kamboçya'ya geldi. Burada bir tattoo shop açtı. Daha çok yeni ama daha evvel kendisi iki sene evvel burada yaşadığı için buraları biliyor. Belli bir müşteri potansiyeli var. Buraya gelmendeki ilk sebep ne?
Hiçbir sebebi yok ya. Biraz psikodeli olacak ama hiçbir sebebi yok. <laughs> Yani şöyle ki burada para kazanıp burada harcıyorsan eğer o zaman gayet kazançlı. Yani bu şekilde bir cover up'sa eğer bir on bin dolar kadar ücreti olması lazım.
on bin dolar mı? Bildiğin servet ya.
Ee, evet. Yani bir Türk, bir Rus, bir Japon'a Kamboçya'da dövme yaptık. <laughs>
<laughs> Business vizeyi nereden aldın, nasıl aldın?
Şöyle oluyor, bir ay geldikten sonra kendi vizenizi acentadan uzatabiliyorsunuz ve uzatma esnasında business vize başvurusu olabiliyor. Bununla alakalı tabii bir e, halihazırda bir ruhsatı işleyen bir dükkan olması bir avantaj veya bir arkadaşınızın yeri olması.
Çok uzun bir iyileşme süreci olmayan bir dövmeyi hemen yapabilirsin. Onda da biraz indirim yaparsın vatandaşlarımıza.
Evet. Ya fiyatı söylediğim gibi ilk plan değil.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Geçen gün buzlu bir su içmiştim. Sesim gitti. Yani bende oluyor böyle arada. İçmeyeceğim diyorum ama yine içiyoruz. Şimdi burada Eren arkadaşımızın yanına geldim ben. Kendisi dövme sanatçısı. Ben de zaten kendime bir tane dövme yaptırmayı düşünüyordum. Bacağımın arka tarafına bir tane Tazmanya canavarı dövmesi yaptıracağım. Şu an Eren de hazırlıklarını yapıyor. Çok rahatsız etmiyorum onu. Zaten kendisiyle konuşacağız dövmeyi yaptırdıktan sonra. Hem dövme hakkında da konuşuruz. Hem de Türkiye'den Kamboçya'ya geldi. Burada bir tattoo shop açtı. Daha çok yeni ama daha evvel kendisi iki sene evvel burada yaşadığı için buraları biliyor. Belli bir müşteri potansiyeli var. Kendisi de gayet başarılı. O zaman fazla vakit kaybetmeyelim. Çünkü bir üç saat falan sürecek herhalde. Dövmemizi yaptıralım. Merhaba arkadaşlar. Geçen bir tane dövme yaptırmıştım ben. Fakat sesim o gün kısıktı. Devamını getiremedik. Başında öyle bir anons yaptım. Ondan sonra baktım devamı gelmedi. Üşütüyoruz burada. Soğukları içiyoruz. Sıcak yer olduğu için otomatikman buzlardan da olabilir tabii. İçtiğimiz şeyler genelde buzlu. Dövmeyi yaptırdık. Bitti zaten. Onu da göstereceğim zaten size. E tabii bu güzel dövmeyi yapan sanatçı arkadaşımız yanımızda.
Hı.
Eren, nasılsın? Hoş geldin.
Tamam, sağ ol, teşekkür ederim. Nasıl, dövmen iyileşti sanırım.
Dövmem iyileşti. Ee, ilk başta e, sen zaten düzenli olarak beni gördüğün için kontrol edebiliyorsun.
Evet, kontrole geldin. Hı. Evet evet birlikte baktık. Evet.
Bir sorun yok.
Yo, hiçbir sorun yok. Gayet güzel iyileşti.
Yine senin dediklerini uyguladım ben.
Hı.
Sen ne dediysen onu yaptım doğal olarak.
Hı.
Daha evvelki dövmemde de e, zaten benzer şeyler ama sen biraz daha mesela farklı şeyler söylediğin için ben biraz daha sakınıyordum.
Biraz daha
Dikkat ediyorsan sen de o kadar sakınmana gerek yok.
Hı.
Sadece bunu bunu yap dedin. Çünkü her dövmeci herhalde farklı şeyler söylüyor.
Ya bir önceki dövmene göre farklı bir, daha yoğun bir dövme bu tabii. Ama evet, e, uygulamaları yaptık, güzel sonuç aldık.
Evet. Sen şimdi Türkiye'den Kamboçya'ya geldin.
Hı.
Buraya dövme yapmaya mı geldin? Yoksa
Yani biraz karışık. Hem dövme yapmak, e, hem biraz burada kültürle biraz tanışmak güzel oluyor.
Karışık.
Daha önce de gelmiştim.
Buraya gelmendeki ilk sebep ne?
Hiçbir sebebi yok yani. Biraz psikodeli olacak ama hiçbir sebebi yok.
<laughs> Yani sen dedin ki ben bir Kamboçya'ya gideyim.
Evet.
Daha evvel gelmiştim. Biraz dövme yaparım, para kazanırım.
Evet ya biraz belki ne olursa başımıza belki bir şeyler gelir diye geldim yani.
Anladım. Peki bana dövme yaptın.
Hı.
İşte benden bir kazanç elde ettin.
Hı.
Başka dövme yaptığın kişiler var mıydı?
Var tabii. Burada önceki sefer geldim. Özellikle e, sabit birkaç müşterim var. Gelmemi bekliyorlardı. Bir buçuk sene, iki sene kadar oldu sanırım. Son geldiğimden bu yana. Onun dışında yeni insanlarla tanışıyorum ve Kamboçya'da sevdiğim taraflarından biri e, birçok ülkeden insanın toplandığı bir yer gibi. Çok fazla yabancı var, çok fazla expat var ve böylece bir ülkede diğer ülkedeki insanlarla tanışıp onların kültürlerinden dövme yapıp onların zevkleriyle tanışmak fırsatı bir ülkede yakalamak güzel. Daha pratik geldi bana.
Anladım. Senin bu zaten ikinci gelişin.
Hı.
Burayı daha evvelden biliyorsun. Peki sen buraya e, bu geldiğinde dövme stüdyosu mu açtın yoksa biri vasıtasıyla birinin yanında mısın?
Bu sefer geldiğimde bir arkadaşım stüdyosu konuk artist olarak geldim. Bir on günlük on beş günlük bir misafirlikleri oldu. Güzel de ağırladılar sağ olsunlar. Bundan sonraki seferde kendim birkaç aylık stüdyo yine açacağım. E, ya da biraz buraları gezip döneceğim. Tam bilmiyorum, kararını vermedim. Ama önceki sefer geldiğimde Basakline'da evet bir stüdyo açmıştım. beş ay kadar burada kaldım.
Peki neden geri döndün? İş mi olmadı yoksa farklı sebeplerden dolayı?
Yok, bir işle alakalı problem yok. Gayet güzel iş oldu. Güzel iş yaptık. Bir yere bağlanmaktan hoşlanmıyorum. Zaten onun için buralara geldim.
Anladım.
E,
Herhalde sen sıkılıyorsun biraz belli bir süre bir yerde çalıştığın zaman.
E Yani bir yerde durmak hiç kimse çok sevmez aslında yani. E, imkanı olduğu zaman herkesin yapmak istediği şeyi yapıyorum bakarsan. Çok şey değil, çok yabancı bir durum değil yani.
Anladım. Kamboçya'da dövme sanatçısı olmayı tavsiye ediyor musun? Yani gördüğün kadarıyla, çünkü ikinci gelişin bu. Şimdi belki Türkiye'de de bu taraflara gelmek isteyen olabilir.
Hmm. Hmm.
Kazançları nasıl? Avantajlı mı? Türkiye'ye göre dezavantajları ve avantajları neler?
Yani şöyle ki burada para kazanıp burada harcıyorsan eğer o zaman gayet kazançlı. Tabii bazı şeyler basit. Güzel insanlara çabuk ulaşma olayı bizim ülkemizden biraz daha farklı, daha basit, daha kolay. Onun dışında bir yerlerde stüdyo açabilme, zaten siz biliyorsunuz, e, buradaki esnaflarla konuştuğunuz e, vergi ruhsat işleri çok basit. Konularda sıkıntı çekilmez. Ve dışarıdan gelen turistlere, ekspatlara değer gösteriyorlar. Bu güzel. Bu pratik.
Bir de şey, şimdi dövme kültürü yabancılarda biraz daha fazla. Gerçi Türkiye'de de artık çok kişi yaptırıyor ama yine yabancılarda biraz daha kültür fazla olduğu için hani ayaküstü geçerken bile "Aa şuraya bir dövme yaptır" diyen oluyordur.
Evet. Evet. Evet, zaten genellikle expat olduğu için bu her ülkede geçerlidir. E, Gezgin turistler için bir hatıra isterler orayla alakalı. Bu açıdan evet güzel ama tabii her yerde olduğu için gibi kendi çizimlerinle alakalı bir ismin olmasını istiyorsan bu tabii biraz süre. Bunun için zamana ihtiyaç var biraz.
Şimdi Kamboçya'da çalışmak için bir business vizeye ve çalışma iznine ihtiyacın var. Sen bunları temin ettin zaten.
Evet.
Nasıl yaptın onu? Business vizeyi nereden aldın, nasıl aldın?
Şöyle oluyor, bir ay geldikten sonra kendi vizenizi acentadan uzatabiliyorsunuz ve Uzatma esnasında business vize başvurusu olabiliyor. Bununla alakalı tabii bir e, halihazırda bir ruhsatı işleyen bir dükkan olması bir avantaj veya bir arkadaşınızın yeri olması.
Avantaj.
Hı, bir avantaj.
Sen bir arkadaşının yanına mı örnek gösterdin?
Önceki sefer geldiğimde kendi stüdyomu göstermiştim. Zaten bir yıllık, ondan sonra devam ettirebiliyorsun.
Anladım. Ne kadar öden, ödendi bu vize ücretlerine biliyor musun?
beş yüz dolar gibi business vize ücreti diye hatırlıyorum.
Hiç çıkmadığın için dışarı değil mi?
Tabii dışarı çıkmadın, evet.
Şimdi burada business vizeyi alırken iki türlü bir işlem yapabiliyorsun. Ya buradan çıkmadan yapabiliyorsun. Seni götürüyorlar, getiriyorlar.
Hı.
Burada biraz fazla para ödüyorsun. Bir de bir sınır kapısı var Tayland'la. Tirat sınır kapısı, Tayland'ın Tirat sınır kapısı, Koh Kong, Kamboçya sınır kapısı. Buradan alabiliyorsun. Sen onu yapmadın sanırım.
Evet, ben yapmadım.
Seni götürdüler ve geri getirdiler değil mi?
Evet, götürüp geri getirdim. Daha önce bir kere vize run yapmıştım.
Vietnam'a mı götürdüler?
Ama business vize için Vietnam'a gidip geldim.
Vietnam'a götürüp getirdiler. Bu arada artık yeni bir kanun çıkmıştı. Bunu söylemiştik. Business vizeyi aldıktan seksen beş gün içerisinde work permit almazsanız cezaya düşüyorsunuz. Onu da hatırlatalım.
Evet. Hı.
seksen beş gün içinde almanız lazım. Sen aldın zaten. Senin öyle bir sorunun yok.
Evet. Evet, yok.
Yani sen Türkiye'de nerede yapıyordun e, dövme işlerini?
Türkiye'de altı senedir Kuşadası'ndayım.
Kuşadası güzel.
Kuşadası'ndayım. Bu yıl Kuşadası'nda Kadınlar Denizi'ne yeni bir stüdyo açtım. Zaten birkaç ay olmadan buraya geldim. Şu an orayla tam ilgilenemedim ama yine birkaç ay sonra orada olacağım.
Ha, senin Türkiye'deki işin devam ediyor yani.
Tabii tabii devam ediyor. Orası da burası da e, faal çalışıyor.
Anladım. Sen buraya ekstra gelir kapısı olarak düşünerekten geldin sanırım.
Ekstra gelir kapısı, ekstra psikoloji kapısı.
Ha, biraz da kafanı rahatlatmak için Türkiye'de biraz yorulduğunu mu düşünüyoruz?
<laughs> Evet. Yani hem tatil amaçlı hem tatil ve tatil ve iş bir arada ben seviyorum ya. İş dövme yapmadığım zaman çünkü çok da rahat olmuyorum. Onun için ikisini birleştirmek benim için daha güzel oluyor.
Zaten buraya geldiğinde ilk dövmeyi bana yaptın sanırım.
Evet, ilk dövmem sende. <laughs> Evet.
Evet. Geçen gün bir tane dövme düzeltmiştin sen.
Güzel de bir dövme oldu. Evet, sırt dövmesi düzeltmiştim. Dövmeyi kapatmak amaçlı, cover up amaçlı. Sadece çizgileri ve taslağı atılmıştı. Ben onu gri ile yüksek ölçüde kapattım.
Bu sırta dövmeyi yapan arkadaşlar beceremediği için mi?
Yani o, o kısmını bilemiyorum ama tabii bir, birazcık anatomide sorun vardı sadece yaptıkları işte. Onun için de güzel bir işlemeydi. Bir sorun yoktu ama yarım kalan bir işti o. İşin en tatlı tarafı gri ile dövmeyi kapatma kaldı. O da sanırım bana kaldı.
Senin bitirdiğin hali var değil mi?
Tamamen bitmedi dövme. Dövme yaptığımız arkadaşımız sanırım bir sağlık problemi yaşadı ve birkaç gün ertelemek zorunda kaldı ikinci seansı.
Hangi ülkedendi?
Kendisi Japon.
Ha, Japon.
Japon.
Japonlar zaten ya, Yakuza tayfası olabilir mi?
Evet, dövmesini iki kişi yaptık. Yok yok, Yakuza tayfasından değil. Tatlı bir arkadaş. İki kişi yaptık dövmesini. Rus bir arkadaşımla birlikte. İkimiz birlikte yaptık.
Hmm.
Yani bir Türk, bir Rus, bir Japon'a Kamboçya'da dövme yaptık. <laughs>
<laughs> Evet, çok enteresan. Bir Türk, bir Rus, Kamboçya'da bir Japon'a dövme yapıldı. İşte oluyor böyle şeyler artık.
Evet. Evet.
Dünya global. Şimdi o dövmeyi şu an gösteriyorum ben.
Tabii.
Baya büyük bir dövme.
Evet.
Ee, bu dövmenin orijinalde maliyeti nedir? Yani ben yaptırmaya kalksam mesela veya X bir kişi ne kadar ödemem lazım sana?
Yani bu şekilde bir cover up'sa eğer bir on bin dolar kadar ücreti olması lazım.
on bin dolar mı?
Bildiğin servet ya.
Ee, evet. Pek servet değil ya.
<laughs> Valla benim için servet, bilmiyorum da başkaları.
<laughs> Evet, evet.
Kamboçya ve Türkiye arasındaki dövme fiyatları nasıl?
E, ortalama aynı. Bazen Türkiye'de biraz daha pahalı olabiliyor. Ya da bazı dövmeler burada biraz daha pahalı olabiliyor. Ama standarta bağlarsak eğer bir dengesi kurmak gerekirse ortalama aynı. Yani benim dövme fiyatlarım öyle söyleyeyim.
Senin dövmelerin bu arada çok başarılı.
Dövmelerin standart bir fiyatı yok.
Yani benim gördüğüm kadarıyla, hani ben bir dövme sanatçısı değilim ama işte bana yaptığın dövme olsun, işte gördüğüme görsel olarak gerçekten başarılı.
Yok estağfurullah, beğenmen güzel. Sonuçta görsel bir durum. Hı?
Bu arada bana yaptığın dövme de zor bir dövme değil mi?
Yani e, evet, kendi tarzında zor bir dövme, neo-traditional bir çalışma. Zaten Bob Given'ın çizimlerinden. Sticker efektli yaptım onu.
Sticker, evet.
Aha, çünkü dövme etkisi, kalıcı etkisi daha güzel oluyor.
Geçen biri sordu bacağına sticker mı yapıştırdın diye.
Çok seviyorum. <laughs> Tamam, o soruyu alabildiysek demek ki e, güzel bir iş olmuştur.
Evet yani. Ama genel olarak beğendiler. Gerçekten beğendiler.
Ey süper ya.
Ben de neden Tazmanya canavarını yaptırdım? Küçükken çok seyrediyorduk. Seviyordum.
Evet, evet.
Çok troll bir arkadaş. Her şeyi yiyor, dağıtıyor falan.
Evet, evet.
E küçüklüğümüz bunları seyretmekle geçti. Benim yaşımda olan insanlar zaten mutlaka seyretmiştir.
Evet tabii canım, ben de biliyorum. Ben de seyrettim epey.
Yani zaten aynı jenerasyondanız sen de hemen hemen.
Evet. Aha.
Dövme de çok güzeldi. Sen de eline sağlık, çok güzel yaptın.
Hı.
Güzel bir şey çıktı ortaya. Şu anda da iyileşti zaten.
Tabii asıl hedefimiz dövmenin iyileşmişinde. Çünkü dövmenin taze zamanı bir on gün kadar sürüyor ama iyileşmişi ömür boyu gider yani.
Aynen öyle. Aşırı renkli oluyor.
Evet.
Evet. Dövmeyi yaptırdıktan sonra nelerden sakınmalı insanlar tam olarak?
Yani aslında e, en büyük zararı hava almaması, e, bakteri ve iltihap kapması. Çok fazla krem sürmek de hava almasını engelleyebiliyor. Özellikle bunun altını çizmek istiyorum. Çok fazla krem hava almasını engeller ve terlediğin zaman yine ter e, dövmenin içerisine, yani yaranın içerisine nüfus eder. Böylece iltihap olur. Yani hiç hiç krem sürmesek daha iyi yani.
Riski oluyor.
Bu hareketten daha iyidir. Onun için hep nemli tutmak gerekiyor. Günde beş altı sefer, yedi sefer.
Nemli tutmak gerek.
Ben dövme iyileştirici bantlarını daha çok tavsiye ediyorum. Özellikle ayak bölgelerinde yere yakın e, toz ve toprak işlerinden dövme bantları daha iyi etki veriyor.
Hı hı. Mesela şey diyorlar işte ilk üç dört gün su değmeyecek.
Su değmesinde hiçbir problem yok. Zaten boyalar su bazlı, biz suyla yapıyoruz. Ee, ama çok fazla suya maruz kalması, derin buruşacak gibi, yani derin iyice emeceğe kadar su olması, çok sıcak su olması, evet biraz problem yapabilir.
Hı hı. Biraz problem yapıyor.
Yani çok ciddi problemler değil ama biraz.
Güneş ışığı da keza aynı şekilde değil mi? Yani direkt güneşe maruz kalma.
Yani evet ya ilk on gün güneşe dikkat etmek gerekiyor. Daha sonrasında dövmenin tam oturması altı ay kadar sürer deriye.
altı ay.
Alt, ortalama kişiden kişiye fark ediyor. beş ay ile altı ay arası, dört ay ile altı ay arasında sür-, bir süreç. O altı ay biraz dikkat etmek gerekiyor. Sonrasında hiçbir problem yok. Güneş veya herhangi bir dış etkenle alakalı. Sadece sen çok bronzlaşırsan eğer, o zaman be- dövme bronzlaşmaz da background'ını da bronzlaştırdığın için sonuçta senin derin çünkü.
Dövme de bronzlaşır diyorsun. <laughs>
Yani derini bronzlaştırmış olursun.
Aynen. Peki dövme diyelim ki altı ay bir sene geçti. Tatile gidecek adam bronzlaşacak. Bu sırada yine zarar görüyor mu aşırı güneşten?
Dövme hiçbir zaman zarar görmez. Sadece etkisi azalır. Sizin bir beyaz kağıda resim çizmek, kraft kağıda resim çizmeniz gibi. E, çünkü arkada gördüğünüz background'ı daha koyu yapıyorsunuz ve böylece dövme solmuş gibi görünüyor ama aslında solmuş değil.
Değil mi?
Yeniden beyazladığınızda yine eskisi haline alacak.
Beyazladığınızda tekrar açığa çıkıyor.
Hı hı.
Peki bunda kullanılan malzemelerin kalitesi de önemli değil mi?
Malzeme kaliteleri aslında belli bir fiyat fiyat politikasından sonra hep aynılar. Onlar dövme artistlerin tercihen artık kullandıkları e, markalar haline geliyor. Çünkü çok pahalı şeyler değil zaten. Ama sadece bununla ilgili olması dövme sanatçısının e, orijinal boya seçmesi, e, hangi renkleri kullanması, daha mı pastel, e, daha mı parlak boyalar, e, yani kendi tekniğiyle alakalı orada dövme sanatçısının bir seçimi ve e, onun kendi zevkiyle alakalı bir durum.
Dövme fiyatların ne kadar? Biri gelse sana işte basic bir dövme, basit işte çiçek, kuş, fazla seni uğraştırmayacak, bir saatini alacak bir dövmeyi ne kadardan yapıyorsun?
Hı. Yine de yardım etmek istediğim bir misafirim olursa elli dolar yetmiş dolar civarlarında bir açılış fiyatı oluyor. Ama genellikle tercih etmiyorum açılış fiyatlı dövmeleri.
Peki Kamboçya'ya diyelim ki bir Türk arkadaş geldi tatilde veya burada yaşıyor. Bu arkadaşa ekstra bir indirim yapabilir misin?
Yani indirim yaparız tabii ki ya. O biraz şeyle alakalı, yüz yüze görüşmekle alakalı, aldığım samimiyetle alakalı. Her zaman her zaman para zaten ikinci konu.
Değil mi? Yani.
Hı hı.
Şimdi buraya gelen olursa işte tatil için olsun, bir haftalık, on günlük, on beş günlük süreçte olsun. Ben senin Instagram adresini de yazacağım alta. Eğer dövme yaptırmak isteyen olursa sana ulaşır bir şekilde. Yani bana da yazabilir gerçi. Çok uzun bir iyileşme süreci olmayan bir dövmeyi hemen yapabilirsin. Onda da biraz indirim yaparsın vatandaşlarımıza.
Evet. Ya elim, fiyatı söylediğim gibi ilk plan değil.
Yani zaten Eren dediği gibi gerçekten bakmıyor hiç para işlerine. Daha çok sanatını konuşturuyorsun.
Hı.
Biraz da seviyorsun yani. Çünkü bana dövme yapmadan evvel şey demiştin. Bir aydır dövme yapmıyorum, çok böyle istekliyim falan diye.
Evet, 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 evet.
Ama çok yorulmuştun. Aşağı yukarı bir dört saat gibi bir süre sürdü değil mi?
Evet, dört saat.
Verdiğimiz aralarla.
Yani artık dövme saati değil ama evet, dövme görüşmemiz dört saat kadar sürdü.
Tabii biz ara verdik, işte bir şeyler yedik, içtik falan, kahve içtik.
Hı.
Normalde aslında iki buçuk saat gibi bir süreydi dövme saati değil mi?
Hı, evet. iki iki buçuk saat kadar sürdü. Tabii onun dışında öyle olması gerekiyor aslında.
Elin de bayağı hızlıymış ha.
Ee, olması gerektiği için öyle biraz.
Evet.
Ee, tabii hızlı olmadı ama zaman aldı biraz. Ama deri çok fazla yorulmadan hızlı bir şekilde bitirmek ve istediğin resmi yapmak tabii e, en önemlisi. Hı.
Aynen öyle. Peki bu dövme yaptırırken e, bazen hani insanlarda şey var, çok acıyor veya dayanabilir miyim korkusu var.
Hı.
Bana göre çok acımıyor ama acı eşiği yüksek olan, düşük olan insanlar var. En çok acı duyduğun bölgeler neresi veya en az acıyan bölgeler neresi?
Yani genellikle kol bölgelerinden çok fazla şikayet almıyoruz. Özellikle dış kol bölgelerinden. Mesela onun dışında e, boyun, belki kasık bölgeleri, arka baldır bölümleri biraz daha hassas olabiliyor ama dövme çok fazla acıyan bir şey değil. Çok uzun saatler alan, beş saati, dört saati geçen çalışmalarda acı problemi yaşanıyor.
Benim dövme gibi.
Evet.
<laughs>
Bu durumlarda da dışarıdan anestezik ürünlerle destekleyebiliyorsun.
Ha, öyle bir şans var yani.
Tabii tabii yüzde doksan sekiz alıyor. Ee, Ben illaki hissetmek istiyorum diyorsanız da çok da karşı gelmeyiz ama <laughs>
Peki bu anestezik ürünü alan kişiye ekstra bir fiyat uygulanıyor mu?
dövmenin ö- ölçeğine göre mümkün olduğunca yansıtmamaya çalışıyoruz fiyatlara.
Anladım.
Yani yüksek ihtimalle fiyata yansımaz ama şu çok basit işlerde basit dövmelerse o zaman belki çok küçük miktarda yansır.
Değil mi? Çünkü sonuçta bir ürün kullanıyorsun ve onun da bir masraf.
Evet, tabii.
E, yaptırdığı dövmede diyelim ki elli dolarlık bir dövme. E, hem anestezi ürün kullan, işte hem ucuz bir dövme.
Hmm. Evet, o tip dövmelerde evet e, ekstra ücret alınabilir ama o dövmelerde zaten anesteziye gerek kalmaz ya. Yaptığımı hatırlamıyorum pek ya. Çok acıyan bir işlem değil zaten.
E, tabii o, o da önemli değil mi?
Dövmeciden dövmeciye göre değişiyor tabii ki de evet tabii.
Hani kiminin eli hafif olur ya, doktorda da aynı şekilde işte hemşire.
Yani dövmede çok fazla işleme tekniği var. Birden fazla. Old school işlemeler var, dot work'ler vesaire vesaire. Bir sürü işleme tekniği var. Hangi tekniği kullandığı dövmecinin, hangi makine ayarı kullandığı büyük etken.
Peki bu e, kullandığın boyalar veya işte e, malzemeler yurt dışından mı geliyor yoksa Türkiye üretimi var mı?
Maalesef Türkiye üretimi hiçbir marka kullanmıyorum. Kullanmak isterdim. Belki ilerleyen zamanlarda e, Türkiye markaları yok mu? Var. Evet. E, ama daha stabil ürünler üreteceğimizi ümit ediyorum. Ben genellikle Alman, Alman ve Amerikan gidiyor şu anda.
O zaman sana çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Dövme için de teşekkür ediyorum. Çok güzel oldu.
Evet.
Eline sağlık tekrardan.
Evet. Beğenmene sevindim ya.
Gerçekten başarılısın yani.
Hı hı.
Zaten e, Instagram adresini yazacağım ben dediğim gibi.
Hı.
Oradan izleyen arkadaşlarımız da bakabilir. Gerçekten çok başarılı dövmeleri var. Umarım istediğin olur. Dediğim gibi tatile gelen arkadaşlar veya işte yaşamak isteyen arkadaşlar burada. O sırada dövme merakı da olabilir. Eren'e ulaşabilirsiniz. Gayet başarılı. Fiyatlı da uygun bir fiyat yapacak herhalde.
Evet, fiyat konusunda hallederiz. Dövme yaptırmasanız da uğrayıp bir merhaba demeye gelebilirsiniz ya.
Tabii tabii yani bir çay kahvesini de içersiniz.
Hı hı. Her zaman.
Belki fikir alabilirler. Belki niyeti yoktur. Seninle konuştuktan sonra öyle bir niyete girer.
Yani dövme için öyle tabii belki nereleri gezeceğinizi, ne yapacağınızı, edindiğim tecrübeleri paylaşırım.
Yani o şekilde de bir bir çayını kahvesini içersiniz.
Bir, bir sohbet ederiz ya. Tabii beklerim her zaman.
Tekrar teşekkür ediyorum.
Hı?
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Tekrardan izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.